Çıktı. Milli piyango sana çıktı.
Tamam.
Geldi sana atıyorum işte 100 milyon TL. İlk ne yapardın bir ay içinde?
Abi direkt faize yatırdım. <laughs> 100 milyon TL çıktı bana bir anda. Ne yapardın şimdi?
Çıktı.
Şimdi şey hayalini mi kuruyoruz?
Direkt geldi. Baktın gece geldi sana.
100 milyon lira çıktığında bunu bir anda vermiyorlar ya. Verdiğini mi varsayalım?
Onun vergisi ne kadardır ya?
Hayır şimdi ilk sana çıkıyor. Ondan sonra yani ilk yapacağın şey şimdi insanlara haber verir misin? Ondan sonra ne bileyim bir ay gizli mi tutarsın?
Bak.
Yani taktiğin ne?
Bir kere bir şey söyleyeceğim. Geç insanları falan. Önce kendi akıl sağlığın için öncelikle bir durup o para senin değilmiş gibi bir düşünmek lazım. Yani birinci kural. O paranın sana çıktığını kimseye söyleme. Başta. Kimseye söylemeyeceksin. Çünkü önce kendin idrak etmen lazım onu. Saçmalamaman lazım. Düşünsene bir anda milyonersin. Yani çok iyi denge tutman lazım. Bir sakin kalıp kimseye söylememek gerekiyor. Çünkü bunun avcıları var. Bir anda o seni tanıdığın dayınlar, amcanlar, yeğenlerin falan çok çirkinleşebilir.
Evet.
Yani bu kesinlikle gizlenmesi gereken bir şey. Ondan sonra ilk çık gidip konuşacağım kişi yüksek ihtimal babam olur. Babama böyle giderim, derim ki...
Baban diyormuş ver oğlum hallederiz. <laughs>
<laughs> Babam tokatlıyormuş beni ilk günde. <laughs> Harbiden giderim ilk babama anlatırım. Baba derim heyecan yapma. Hastaneye yakın bir yerde söylerim. Derim ki 100 milyon liramız var. Yüksek ihtimal babamın ilk bana söyleyeceği şey oğlum kimseye söyleme olur. Annene de söyleme olur. <laughs> Kimseye söyleme.
Bu kötüymüş.
Yok yok anneme tabii ki de söylerim canım. Drop mu? Ne drop'u ya? Artık yeter Twitch kendine gel Twitch. Oo küçük bir drop yemişim. Tamam bu Twitch'le ilgili değil.
Yemişsin ama düzeldi gibi şu an bakayım.
Güzel güzel.
Düzelir düzelir o geçer geçer.
Şu an hiçbir artış yok. 100 milyon doları da ne yapılır konu? Bak zehir atıyorsunuz. Bu bitmez. Hayal kurması güzel ama 100 aldım.
Tamam aldım parayı geldi yani ne yapacaksın? Planın ne? Faiz yasak.
Tamam faiz yasak haram diyoruz ona.
Hı-hı.
Faiz yasak ve 100 milyon liram var.
Aynen.
Abi sınırı yok ya. Yani düşünüyorum da. Şimdi bak birçok yol çıkıyor karşına. Birinci yol deli gibi bir kere şunu söyleyeyim. 100 milyonum varsa köşede o 100 milyonun abartısız söylüyorum bir 1 milyonunu 2 milyonunu böyle zevkime göre bir ayırırım harcayacağım diye. Onu bir ayırırım. Ne yapabiliyorsam tamam mı?
Okey.
O 2 milyonu yokmuş gibi sayarım yani 98 milyonum var derim. Ya da 95 milyonum var derim. O paranın illaki çok bir kısmını da hani karşılığını verebilmek için, kendini daha huzurlu hissedebilmek için Bağış kısmına ayırırsın. Abi para çok büyük. Yani her şeyi yapabiliyorsun. Gidersin bağışını da yaparsın, evini de yaparsın, yatırımını da yaparsın. Arabanı da alırsın, aileni de kurtarırsın, akrabalarını da kurtarırsın. Amına koyayım yani yapabileceğin çok şey var ya. 1 milyon desen farklı, 10 milyon desen farklı ama 100 milyon diyorsun.
100 milyon sağlam.
Bak
Abi harbiden bu arada Yağmur'un yazdığını senin o hayalindi ya.
ne o?
Kendi köyünü kurma muhabbeti.
Neyimi kurma?
Böyle kendi böyle sevdiğin herkesi alıp böyle bir yerde toplayacaksın.
Oo kesin, kesin yaparım. Ya benim bu tip şeylerde planım hep böyle kalabalık halde bir şeyler yapmak oluyor. Herhalde o paranın içinden bir mansion yaparız. Şöyle bir arazi alacaksın Şile'de Mile'de bir yerde. Çakacaksın malikane gibi bir yer ama böyle mütevazi malikane. Hani her yerin altın varaklı olmadı. Normal. Herkesin kendine ait bir tane odası. Tamam mı? Her odaya bir tane sistem. Kapalı garajlar, arabalar, marabalar. Böyle dökersin oraya. Zaten şu anlattığımı herhalde 5 milyona yaparsın. Çok rahat. Kralını yaparsın. Yok.
Yok ya, kaliteli yerden mi vardı?
Bir dakika dur.
Arsa çok önemli.
Hayır hayır. Dur arsa da alıyoruz, evde yaptırıyoruz. O 10 milyonu bulur o. Bak.
Orası bir 13-14 milyonu var abi.
13-14'e gerek yok oğlum. Abartmayacaksın onu. 10 milyona kralını yaparım ben sana. 10 em çok yeter ona. Oğlum oraya 10 milyon harcasan ne?
Hayır şimdi ama bak. Şimdi orada şu önemli. Duşlar nasıl olacak? Mesela atıyorum o bizim gördüğümüz duşlar vardı ya mesela onlardan mı olacak, anladın mı?
Ya tamam. Tamam şimdi ha ya bak ben şöyle hissediyorum.
<laughs>
Bilemem, o para gelmeden kimse ne olacağını bilemez ama kalkıp da 100 milyonun varken ucuz duşu takmazsın kardeşim.
Aynen öyle.
Boş yapmanın lüzumu yok.
<laughs>
Gidersin, biz Mertlerle bakmıştık. Akıllı banyo yapmışlardı böyle, hatta izledik yayında onu, öyle hatırlıyorum.
Kaç? 250 bin TL miydi? Neydi amına koyayım?
Amına koyayım ya, 250 bin TL de bu arada harbi bir duşa verilmez ya, ne kadar zengin olursun.
<laughs> Çok pahalı ya.
Ya oğlum sesli mesli böyle, benim diyorsun ki sırt boşluğumdan kıç arama kadar süzme su indir diyorsun, su indiriyor falan böyle saçma sapan bir sistem. Böyle bir şey yok da bu.
Saunalı duş yani duş kendi kendine saunaya falan dönüyor.
Evet. Hop bir tuşa basıyorsun, sauna yap burayı diyorsun, puf sauna oluyor. Tak diyorsun böyle yanlardan buharlar çıkıyor falan. Her şey planlı, her şey sistematik. Işıklar değişiyor, müzikler değişiyor. Temiz. Ama kaç paraydı? 250 bin liraydı.
Öyle bir şeydi yani yanlış hatırlamıyorsam.
Ben de orada yıkanacak kafa göt yok, ben size söyleyeyim.
Bu arada kesinlikle bir yat alınır.
Ya bir yat alırsın.
Yat.
Ya yat dediğin ne oğlum zaten para mı amına koyayım, 2-3 milyona yeter yani bir yat.
Bir yat alır. Aynen öyle. 100 liram var, 3 TL'sini alıyor öyle düşün.
100 milyonum var ya hiç ayıp ediyorsun. Yaparsın, sınır yok yani. Gider camide yaptırırsın, gidersin okulda yaptırırsın. O para illaki biter bir yerde. Ama bir yandan da %30'uyla %40'ıyla sana para kazandıracak güzel yatırımlar da yapacaksın ki o hep dönsün. Yoksa öyle yüzüm var diye onu harca bunu harca yaptın mı yanarsın yani.
Benim mesela yapacağım ilk iş abi, onun giderim 10 milyonunu gömerim. Bir mallık yaparım, bir şey olur, her şeyimi kaybederim.
Ay ama şimdi bak.
O kardeşim Elraenn taktiği lütfen.
Ama bir şey diyeceğim. Bir mallığa giriyorsun 10 milyonu da kazdığın yerden çıkarırsın.
Yok yok, onu ben böyle hani birine, anama babama söylerim. Derim ki beni oraya götürtmeyin. Onlara veririm yani.
E tamam anan baban sen gitmeden alır oğlum 10 milyon oradan.
Yok yok.
<laughs>
<chuckles> Değil mi?
Artık oyuna geçin.
Anama babama veriyorum, dolandırıyorlar beni.
Hay paranıza sokam. Dur oğlum ne güzel muhabbet ediyoruz ya. Hayal kuruyoruz şurada. Tamam anladım. Senin de öyle bir paran yok. Benim de yok. Kordin de yok. Sabah çiğ köfte yiyecek. Ama hayal kuruyoruz ya.
Ben şu anda
<laughs> Şu anda mı yiyorsun?
Evet.
Bilmiyorum. Sınır yok kardeşim yani. Çok güzel ama diyorum bunun planını iyi yapmak lazım. Yani bir gün 100 milyon lira cebine girdi mi böyle savrulmayacaksın. Bir sakin. Bir ay.
Şey diyeceğim de 100 milyon o kadar da fazla değil bu arada. Yapacakların limiti yok diyorsun da var 100 milyona.
Ama bak ya, her şeyin limiti var.
Nasıl limiti var oğlum? Lan bir yat alsan.
Ya oğlum
Bir tane atıyorum G63 aldın. E bir tane de hızlı araba aldın.
Ya o parayı bir günde bile bitirebilirsin yani.
Lambo. Bak yat, Lambo, lüks bir tane bir Jeep aldın.
ben öyle düşünmüyorum. 100 milyona krallar gibi hayallerini yaşarsın.
Bitmez o para ya. Nereye bitiyor kardeşim?
Biter bitmez abi. Onu bir Amerikan dolarına çevir.
Tamam çevir.
Çevir. Sen Amerika'da mı yaşıyorsun kardeşim?
13 kaç? 13 ah bir dakika.
Hayırdır amına koyayım.
Bir dakika çevir.
<laughs>
Kaç? 13 13.
Hayır, hayır bak bunu söyleyeceğim sana.
Durun oğlum. Ya çevirdin 13 milyon dolar etti. 13 milyon doların Amerika'daki kuvvetini düşün.
Tam da yani 13 100 milyon dolara villa falan yaptıran var yani. Onun limiti hemen biter o
Tamam
Ya oğlum
para.
kardeşim biz öyle bir şey istemiyoruz.
biz öyle bir şey demiyoruz. Gidip bu arada bir şey söyleyeceğim.
Biz anlatan ediyoruz.
Arkadaşlar 100 milyon liraya da yat var. Yani biz ondan bahsetmiyoruz. 100 milyon dolar içerisinde her şeyi en lüksünde yaşayabileceğin yeterli paran var.
En lüksü değil. En lüksü değil işte.
Bak her ortamda bir tane o hayali siken adam olur ya. Şu an Utku hayalimizi sikti.
Bu iş Utku işte. Utku hayalimizi sikti.
Ben gerçekçi yaklaşım.
Gerçekçi.
Lan 100 milyonumuzun olması gerçekçi mi Utku?
Hayır kardeşim. <laughs> Hayır.
Gayet gerçekçi. Niye gerçekçi olmasın ya? Saçmalamayın.
Ya işte bak kafası çalışıyor adamın, anladın mı? Ya Utku siktin attın ya bizim şeyimizi, bütün modumuzu ya.
Ya kardeşim şu an yok. Sanki bize 100 milyon gelse koşup Lambo alacağız ya.
Ya ben 2 milyonluk yata binsem bana 100 milyonluk yat gibi gelecek belki o ya.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sen 100 milyonluk yata bin kardeşim.
Hayır. Sen onu alınca hep şunu şöyle bir psikolojiye gireceksin. Daha iyisi, daha iyisi, daha fazla.
Nasıl? Yok. Para yok ama yok.
Yok yok.
Bir şey diyeceğim.
Devamı yok.
O
Düşünsene
Para yok.
yüzden limitli yani para.
böyle bundan 10 yıl sonra geliyor Elon Musk olmuş böyle 10 milyar doları var bebenin gelmiş bize mutlu video yapıyor böyle.
<laughs> Utku bu arada.
Ne oldu lan gerçekten diye.
Utku, düşünsene geliyorum ne oldu lan yarrağım Elraenn ha iş falan. <laughs> Yok demek ki Utku'nun hayalleri daha büyük.
Hiç tepki de vermedi abi, o ciddi ciddi yapacak gibi geldi.
Galiba yapacak bu arada. Ama Utku da gerçekten çok zengin olacak potansiyel var.
Yok ama şey ya.
Onda öyle bir enerji var yani. Bu arada harbiden şu telefonu bitir de bir oynayak ya.
Evet.
Bir de tepki vermiyor ya, bayılıyorum ya. Hiç tepki bile vermiyor. Telefonu
Yani
Ne o?
bitirdi bu arada.
sonuçta limit yok. Harcayabileceğin limit yok gerçekten.
Tamam kardeşim ya.
Tamam bak limit yok ama limitini kendin belirleyeceksin zaten kardeşim.
Sen onlara para harcadıkça o yetmemeye başlar sana illaki.
Yo öyle bir şey yok amına koyayım ya. Kim diyor onu ya?
Ya var, kesinlikle var.
Abi bana hep hayal kur ama bokunu çıkarmadı. Abim bana hep hayal kur ama bokunu da çıkarmadı. Onu Utku'ya söyle. Biz bokunu çıkarmadık. Biz <laughs> 100 milyon dedik. 100 milyonu efendi gibi harcıyorduk. Adam çıktı dedi ki 100 milyon ne? Bir kat trilyon dolar milyar 800 bin.
Ya abi 50 milyonuna yatırım yap. Tamam mı bak? 50 milyonuna yatırım yap. Sabit gelir elde etmeye çalış.
Tamam.
Tamam mı bak? 50 milyonu gönderdin.
Gönderdim.
Kaldı 50 milyon.
Gene ağzına sıçarım ki.
Bak.
Gene ağzına sıçarım.
Bak. 50 milyonun 10 milyonunu lüksüne harca. De ki işte kaliteli bir ev, kaliteli bir araba, ne bileyim işte istiyorsan yat mat.
Tamam.
Ama lüksün 10 milyon tamam mı?
Tamam.
Kaldı 40 milyon. Ne yapacaksın 40 milyonu kardeşim? Ne yapmak istiyorsan yap orada. Bitti.
İşte isteklerin artarsa ona yetmemeye başlar, onu diyorum.
Tamam abi 5 milyonunu da 10 yıllık alışverişini harca. Kaldı 35 milyon.
Bak sen şu anki harcamalarına göre düşünüyorsun bence.
Yo.
Gerçekten 100 milyonumuz olsa bu kadar tartışmayız ya.
Harbiden ya. Hadi hadi oyun.
Olsa daha fazla tartışırız bu arada.
Bu arada evet Mert'lerde o 100 milyon vardır da.
Ya.
Onun değil, o yüzden hayal kuruyor. Onun olsa ağzına sıçacak.
Ya. <laughs>
<laughs> Hadi. Hazır mıyız? Peki bu kadar hayallerin üstüne şu an bir çiftlik yaşantısına hazır mısınız arkadaşlar?
Aynen öyle. Hadi bakalım.
O zaman gerçeğe dönelim hadi. Karakter oluştur, seçenekler. Bir seçeneklere bakayım.